Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videolarımıza tepki videosu yapıyoruz. Hadi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En son 5 gün önce video çekmiştim. Hemen o videoya bakalım.
Ben sizi güldürmeye çalışıyorum. Gülecekse güldür.
Arkadaşlar burada niye sesim böyle? What? Maden günü. Ne oluyor lan orada? Hemen bak en ama en eski videoma geliyorum. O video patladı. Bu geldi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hemen şöyle aşağı gidelim. Bak 101 izlenmiş ne? Bu videoda 101 izlenmez ya. Ay yanlışlıkla şeye geldim. Pardon. Hemen rastgele bir videoya bastım. Videolarımıza tepki videosu. Bu videoda videolarımıza tepki videosu. Vay.
Ya bu da 0 like.
Bu videoya güzel like gelirse başka böyle videolar devam edecek söyleyeyim. Arkadaşlar <laughs> yok oldunuz. Dur bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar yok oldunuz, pardon. İyi Ramazanlar diye bir video var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu 4 dakika yapmayı düşünüyorum. Videolarımıza tepki videosu.
Hemen girelim buna. 2 like.
Dur. Demir adam oldum, ciddiyim.
Şöyle oturalım koltuğumuza. Çok şanslıyım. Bakalım terk edilmiş köy mü? Değil abi, ben bu köye zarar vermeyeceğim. Şimdi şöyle gidelim. Johnny değil karşı. Hazır mıyız?
Abi tekrar oturma odasına geldik. Şimdi
Bur. Bam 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 bam.
arkadaşlar tabii ya. Buraya geliyoruz hemen. Savaş zamanı geldi. Clash of Clans.
Clans oynuyoruz. Evet. Evet, oy anasını, bu ne? Kim saldırmış lan bana? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki abi burada her şey ha demem. Arkadaşlar bu video kısa olacak. 4 dakika olacak. Hemen şurada da girişi yapalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi görüşürüz.